Bir prenses varmış uzak diyarlarda. Teni yumuşacıkmış, benzermiş pamuğa. Herkes onu çok sever, çok da beğenirmiş. Pamuk Prenses derlermiş onun adına.
Sen kendi müziğinde bebek mi uyutuyorsun?
Kraliçe ölünce yalnız kalmış kral.
Hadi uyut bakalım.
Derken bir gün evlenmiş başka bir kadınla. Bu kadın çok kötü kalpli bir cadıymış aslında. Durup durup sorarmış dev aynasında.
Hadi sen de söyle ayna.
Ayna, ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu
Ana, söylüyorum ana. Manda, manda, manda.
Hadi güzel salla.
dünyada? Ayna, ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Benden daha güzeli var mı?
Var kraliçem diye cevap vermiş dev ayna. Pamuk Prenses en güzeli bu dünyada.
Uyudu mu bebeğin? Uyumadı mı daha?
Kraliçe çok kızmış bunu duyunca. Onu öldürmek için
Sesini artık olmuyor.
Salla piş piş yap.
anlaşmış avcıyla.
Olmuyor.
Uyur uyur.
Avcı Pamuk
Sesini artık.
Kapatır o şimdi.
Prensesi yakalamış
Ha?
Kapatır o şimdi.
ormanda. Ama kıyamamış onun canına.
Al. Bunu kapat gözüne.
Demiş prensese kaç git uzaklara.
Ne?
Bir ceylanın kalbini götürmüş cadıya.
Uyu. Uyu tamam mı?
Cadı Pamuk Prensesi
<laughs>
Uyu.
öldüğünü sanmış. Kutlamalar yaptırmış her gün sarayda. Derken gece bitince çıkmış odasına.
Uyudu mu?
Geçmiş yine dev aynasının karşısına.
Olmadı. Bu sadece.
Tamam, orada salla.
Ayna, ayna, söyle bana, benden daha
Bu sadece.
Tamam anneciğim, salla.
güzeli var mı bu dünyada? Ayna, ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Ana, ana, söyle bana. Manda, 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 manda.
<laughs>
Var kraliçem cevap vermiş dev ayna.
<laughs> Uyudu galiba.
Pamuk Prenses en güzeli bu dünyada. Kraliçe çok kızmış bunu duyunca.
Uyumuş mu? Uyumuş mu?
Onu öldürmek için gitmiş
Şşt, o zaman ses çıkarmayalım.
Ne?
ormana.
Ama uyanır bebeğin.
Pamuk Prenses küçük
<laughs>
Uyandım.
olmuş.
Uyandı mı bebeğin?
Aha.
Derken saklanmış ormanda.
Ama bir saattir uyutmaya çalışıyoruz biz onu.
Yedi cüceler dönmüş evlerine akşama.
Ne olacak?
Bir de bakmışlar prenses orada.
Hadi uyutalım.
Anlatmış olanları, dinlemiş cüce. Demişler ki prenses, sen kal burada.
Öp.
Biz seni koruruz saklanınca da.
<laughs> Hadi bebek uyudu galiba. Piş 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 piş.
Koca
O zaman ben gidiyorum. Sen uyutmuyorsun ki bebeğini.
yazık ki canı oradaymış. Dinlemiş onları, evin dışında.
Masal bebeği uyutmayacak galiba.
Cücelerin orada bir gün yaşlı bir kadın.
Hoşçakalın.